Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Mert Kudat. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. sekiz Aralık haftası yeni yıl nedeniyle görece sakin geçen iki haftadan sonra borçlanma araçları birincil piyasada yine yoğun bir hafta oldu. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin üç ay ila bir yıl aralığında değiştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi yedi adet ihraç ile devam etti. Ayrıca banka ve banka dışı finans kurumları ihraçlarına baktığımızda geçtiğimiz haftaya kıyasla borçlanma maliyetlerinin ağırlıklı olarak yatay seyrettiğini gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda İş Bankası'nın doksan beş gün vadeli ve yüzde otuz sekiz virgül on sekiz oranlı ihracını yaklaşık üç yüz elli dokuz milyon lira olarak, Aktif Yatırım Bankası'nın yüz yetmiş dokuz gün vadeli ve yüzde kırk beş oranlı ihracını yüz milyon lira olarak tamamladığını görmekteyiz. Yapı Kredi Bankası önceki hafta benzer vadeli yüzde kırk üç oranlı ihracını bir milyar doksan milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yine yüzde kırk üç oranla üç yüz altmış altı milyon lira olarak tamamladı. Nurol Yatırım Bankası önceki hafta benzer vadeli yüzde kırk altı oranlı ihracını yüz elli milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yine yüzde kırk altı oranla yüz yetmiş milyon lira olarak tamamladı. Halk Bankası önceki hafta benzer vadeli yüzde kırk üç oranlı iki ihracını dört yüz yirmi milyon lira ve sekiz yüz on milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını ise yine yüzde kırk üç oranla iki milyar dört yüz on milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda on beş Ocak itibariyle yurt içinde tedavülde İş Bankası'nın iki milyar yedi yüz elli milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın yaklaşık on iki milyar beş yüz on altı milyon lira, Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık yedi milyar iki yüz yetmiş altı milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın iki milyar yedi yüz yirmi üç milyon lira, Halk Bankası'nın ise yaklaşık on dört milyar beş yüz altmış iki milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç ve dört aylık vadelerde İş Yatırım yüzde kırk üç virgül otuz oranla yaklaşık üç yüz elli beş milyon lira, Garanti Factoring yüzde kırk üç virgül elli oranla yüz doksan dokuz milyon lira, Tera Yatırım yüzde kırk dokuz oranla yüz yirmi milyon lira, Türk Finansman yüzde kırk altı virgül elli oranla yaklaşık iki yüz altmış iki milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Halk Leasing, önceki hafta benzer vadeli yüzde kırk altı oranlı ihracını iki yüz elli milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde kırk dört oranla yüz altmış milyon lira olarak tamamladı. İş Factoring önceki hafta benzer vadeli yüzde kırk üç virgül yetmiş beş oranlı ihracını yedi yüz milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde kırk üç virgül elli oranla yüz yetmiş beş milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda on beş Ocak itibariyle yurt içinde tedavülde İş Yatırım'ın bir milyar yedi yüz elli milyon lira, Garanti Factoring'in iki milyar dört yüz otuz sekiz milyon lira, Tera Yatırım'ın yedi yüz bir milyon lira, Türk Finansman'ın yaklaşık iki yüz altmış iki milyon lira, Halk Leasing'in üç yüz altmış beş milyon lira, İş Faktoring'in ise bir milyar dokuz yüz on bir milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. altı aylık ve bir yıllık vadelerde Deniz Yatırım yüzde kırk altı virgül yirmi beş oranla dört yüz altmış beş milyon lira ve iki yüz milyon lira, yüzde kırk altı virgül elli oranla üç yüz elli milyon lira, Sümer Faktoring yüzde elli bir oranla elli milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda on beş Ocak itibariyle yurt içinde tedavülde Deniz Yatırım'ın iki milyar iki yüz yetmiş iki milyon lira, Sümer Faktoring'in ise yüz doksan milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Akça Kimyevi Maddeler yüzde kırk dokuz virgül elli oranlı ve seksen yedi gün vadeli ihracını yaklaşık yüz yirmi milyon lira olarak, Korteks Mensucat yüzde kırk sekiz virgül elli oranlı ve yüz kırk gün vadeli ihracını elli milyon lira, değişken faiz oranlı ve üç yüz yetmiş sekiz gün vadeli ihracını yüz elli milyon lira olarak, Garanti Filo yüzde kırk yedi oranlı ve yüz yetmiş sekiz gün vadeli ihracını yüz milyon lira olarak, Arzum Ev Aletleri yüzde kırk dokuz oranlı ve yüz seksen gün vadeli ihracını yaklaşık iki yüz milyon lira olarak, Smart Güneş yüzde elli bir oranlı ve yüz seksen gün vadeli ihracını elli milyon lira olarak, Selçuk Ecza yüzde kırk yedi virgül yetmiş beş oranlı ve üç yüz altmış iki gün vadeli ihracını üç milyar beş yüz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda on beş Ocak itibariyle yurt içinde tedavülde Akça Kimyevi Maddelerin yaklaşık yüz altmış milyon lira, Korteks Mensucat'ın yaklaşık bir milyar altı yüz yetmiş dokuz milyon lira, Garanti Filo'nun altı yüz otuz üç milyon lira, Arzum Ev Aletlerinin yaklaşık iki yüz yetmiş sekiz milyon lira, Smart Güneş'in üç yüz milyon lira ve Selçuk Ecza'nın ise dört milyar dört yüz elli milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geride bıraktığımız döneme kıyasla bankalar tarafındaki ihraçların geçmiş haftalara paralel şekilde ağırlıklı olarak üç ve dört ay gibi kısa vadelerde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Yine bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında banka ve banka dışı finans kurumu borçlanma maliyetlerinin yatay seyrettiği görülmekte. Reel sektör tarafında ise birincil piyasa ihraçlarına ilgi artarak devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.